Ekonomi notlarına hoş geldiniz. Ben Hilmi Hacaloğlu. Hocam siz de Amerika'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı.
Teşekkürler. Ayağınızın tozuyla buradasınız ve bugün enflasyon verileri açıkladı. Önce enag açıkladı, sonrasında e, tüik açıkladı. Önce şuradan başlayalım. E, geçen yıl tüik e, verisinden başlıyor, baş, başlayalım. yüzde on dokuz yirmi bir yanılmıyorsam e, iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında.
Doğru.
iki bin yirmi ikide seksen üç üzerinde. Ben hesabını yaptım. yüzde üç yüz yirmi artış var son bir yıla enflasyon oranında.
Enflasyon oranında, oranında evet.
Yani tabii son yirmi dört yılın en yüksek enflasyonu diyoruz biz resmi veri üzerinden bakarak. bin dokuz yüz doksan sekizin Temmuz ayından sonra görülen en yüksek enflasyon. Ee, ve tabii sizin açıkladığınız yüzde yüz seksen üç gibi devasa bir rakam var. Ee, yani enflasyon artık tepe noktasına ulaştı mı? Bu veriler bize ne söylüyor?
Şöyle, e, şimdi e, son dönemde siyasetçilerin söylediği bir kavram var. Hani e, gelecek yılın Şubat ayından itibaren enflasyonu düşüreceğiz ve benzeri gibi. Halbuki orada bir ekonomik politika ve benzeri bir yaklaşım yok. Matematiksel olarak enflasyon düşecek, düşmek zorunda. Zira geçen yılın enflasyonu aylık olarak inanılmaz derecede yüksekti. Hatırlayın, geçen yılın Aralık ayını, iki bin yirmi birin Aralık ayında TÜİK'in enflasyon oranı yaklaşık yüzde on dörttü, ENAG'ın enflasyon oranı yüzde on dokuzdu. Dolayısıyla eğer e, bu Aralık ayında yüzde on dört ve yüzde on dokuzu yakalamazsa ki yakalamayacak.
Aylık enflasyon olsun.
Evet, aylık enflasyon. Dolayısıyla enflasyon oranı tepeden dönmeye başlayacak. Büyük ihtimalle öyle olacak. Dikkat ederseniz bugün ENAG'ın zaten açıkladığı üç e, sayıdan bir tanesi bunu gösteriyor. O da nedir? Aylık olarak yüzde beş nokta otuz açıkladık. E, yıllık yüzde yüz seksen altı ve küsuratı var, yirmi yedi zannedersem. Bir de son dokuz aylık, yani yılbaşına itibaren üç, yüzde yüz bir.
yüzde yüz bir.
Bu yüzde yüz seksen altıdan inanılmaz derecede farklı. Yani üç ay var. Yılın bitmesine üç ay var. Bu üç ay yüzde yüz seksen altıyı yakalamayacak büyük ihtimal. Ama orada bir şart var ya da bir koşul diyelim. O da şu. Kimse Aralık ayındaki zam oranlarını bilmiyor. Daha üfe'nin e, devletin hizmetlerinin fiyatını belirleyen kısmı gelecek. Ekim ayı itibariyle, Ekim'in sonu itibariyle devletin verdiği bize hizmet, vergi, harç ve benzerlere ayrıca bir zam gelecek ve Ekim ayı sonu itibariyle olan enflasyon Ocak birde bu hizmetlerin fiyatını belirleyecek. Dolayısıyla daha onu da bilmiyoruz. Aslında muhakkak yüzde on dokuz olmayacak. İnşallah olmaz. Umarım olmaz. Ama büyük ihtimalle yine Aralık ayı enflasyonu yüksek çıkacaktır. Sebebi de herkes Aralık ayını biliyorsunuz bir e, eşik seviyesi olarak belirliyor ve zamları o dönemde yapıyor. Ücretlere de biliyorsunuz Ocak'tan itibaren zam geliyor. Ama durum ne olursa olsun bizim dokuz aylık üç haneli yüz bir, yüzde yüz bir nokta enflasyonumuz yüzde yüz seksen altı büyük ihtimal yakalamayacak. Bu aynı şey resmi enflasyon oranında da geçerli. Yani büyük ihtimal yüzde seksen beşlerden sonra dönecek ya da en fazla yüzde doksanı yakalayacak ama yüzde doksanı da yakalaması biraz zor.
Belli de olmaz. E, yine petrole bağlı, yine ulaştırmaya bağlı. Ama büyük ihtimal e, birkaç ay içinde enflasyon düşmeye başlayacak. Ama Hilmi Bey, matematiksel düşüş bu. Yine geçen yılın yüzde seksenlik, doksanlık enflasyonun üzerine aylık yüzde üç dört hayat pahalılığı gelecek demektir bu. Yılbaşından itibaren biz yıllık enflasyona bakmayacağız. Çünkü matematiksel olarak düşecek. Aylık enflasyon, yani hayat pahalılığı ne kadar devam edecek ona bakacağız. E, siyasetçilerin de bunu kullanma durumunu engellemek zorundayız. Çünkü orada herhangi bir akılcı ekonomi politikası yok. Herhangi bir program uygulaması yok. Sadece matematiğe güven unsuruyla enflasyonun düşmesini bekliyorlar. Bu gerçekleşecek büyük ihtimal ama dediğim gibi hayat pahalılığı devam edecek.
Peki şimdi tabii doksanlı yıllarda enflasyonlu yıllar, bin dokuz yüz doksan dörtte yüzde yirmi, yüzde yüz yirmi beş, e, bütün yılın enflasyonu, Cumhuriyet tarihinin rekor yılı bin dokuz yüz doksan dört, biliyorsunuz beş Nisan kararlarının olduğu yıl.
Evet. Evet.
E, fakat tabii o dönemleri yaşayan insan olarak, ki ben de artık elli yaşını devirmiş biri <laughs> olarak kendimi burada çok net görüyorum.
Kulübe hoş geldin. <laughs>
E, yani bu kadar hissediliyor muydu? Yani enflasyon bu kadar insanların hayatını alt üst ediyor muydu? Bu kadar insanlar zorlanıyorlar mıydı?
Çok güzel bir soru aslında. İnanılmaz güzel bir soru. Aslında son dönemin enflasyonunu analiz etmemizde en büyük taban oluşturuyor, referans noktasını oluşturuyor. Bu zamana kadar Türkiye Cumhuriyeti ekonomi tarihindeki krizleri ve krizlerin etkisini gördüğünüzde ortak bir paydada davranış bütünlüğü var. O da şu. Herhangi bir krizde doksan dört, iki bin bir hatta doksan sekizde de yaşadık biz. doksan altı doksan yedide e, Asya krizinde hissettik. Yani işsizliğimiz e, e, inanılmaz derecede yukarılara çıktı. Ama Türkiye ekonomi tarihinde krizlerde bu hariç bir krizde biz iki çeyrekte e, düzlüğe çıktık. Yani iki çeyrekte. altı ayda biz krizin bütün etkilerini bir kenara bıraktık. E, yani marketin dinamiği kapsamında ve, ve biz olağan, evet, iki bin
Yani şunu söylüyorsun, bin dokuz yüz doksan dört, iki bin bir, doksan sekiz krizlerinde altı ay sonra yeniden suyun üstüne çıkıyor.
her şey normale döndü. Ücretler reel olarak artmaya başladı ve e, kaldığımız yerden devam ettik. Tabii ki her krizin sonucunda geriye dönük beş on yıl kaybımız var reel ücretlerde veya alım gücünde. Onlar hep her zaman yerinde durdu. Ama çarkın işlemesi, enflasyonun tekrar geriye gelmesi ya da kararlı bir şekilde aynı oranda gitmesi. O çok önemli bakın. Biraz önce dediniz ya, enflasyon yüzde on dokuzdan yüzde seksen altıya veya seksen üçe inanılmaz derecede çıktı.
Üçe.
O dönemde o enflasyon oranını göremezdik. Enflasyon oranındaki oynaklığı göremezdik. Dolayısıyla bu stabilite bize kararlı bir şekilde belirli enflasyonla hayatın normal akışını sağladı. Ama biz Son dönemdeki krizi ta iki bin on sekizin başından beri yaşıyoruz ve inanılmaz derecede enflasyon oranlarında farklılıklar var. Temel olarak bu.
Şimdi mesela doksan sekiz yılında tüketici enflasyonuna bakıyorum ben. Ocak ayında yüz birmiş. Sonra e, düşmüş, düşmüş, düşmüş. Yani işte yüz bir, doksan dokuz, doksan yedi, doksan üç, doksan bir, doksan, seksen bir, seksen bir filan vesaire. E, düştüğü zaman bir sonraki e, Ocak ayında altmış beşe düşmüş. Bir sonraki altmış sekizde, iki binde altmış sekizde. Yani bakıyorum altmışlarda, yetmişlerde gidiyor.
Kararlı. Çok kararlı.
Yani orada büyük sıçramalar, inişler, çıkışlar yok.
Bu çok önemli bir şey. Yani bir ülkede enflasyon olabilir. Bu suç değildir. Tabii ki olabilir. Yani e, her dört yıla bir, beş yıla bir e, bu bizim e, iş döngüsü dediğimiz business cycle İngilizcesiyle e, bir yüksek tepeye çıkarsınız. Yani üretim gücünüz artar. dört beş yıla bir düşer. Tekrar U şeklinde yukarı çıkar. Burada önemli olan enflasyonun oynaklığının hemen hemen sıfıra inmesidir. altmış enflasyon kararlı bir şekilde gidiyorsa biraz önce söylediğiniz gibi fazla etki etmez e, toplumsal yaşama, e, hayat pahalılığına benzeri. Tabii oradaki şart ücretiniz de yine yüzde altmışlarda, yüzde yetmişlerde artarsa. Geçmişte hep öyle oldu dikkat ederseniz. yetmişlerde de seksenlerde de enflasyon kadar biz zam aldık. Bu sefer acaba hangi enflasyona göre zam alıyoruz? Mesela yüzde seksen üç açıkladı tüik bugün. Tamam diyelim kabul ettik. Herkes yüzde seksen üç zam aldı mı son, son yılda, son bir yılda? Hadi işsizliği bir kenara bırakın. Çalışan zam aldı mı? Zam alsa bile oran asgari ücret üzerinden yüzde seksen üç. Yani ortalama ücret artık asgari ücret oldu. Dolayısıyla onun yüzde seksen üçü insanların yaşamında bir şey değiştirmedi. Hatta geriye giden bir satın alma gücü yarattı. Dolayısıyla son dönemde verilerdeki eksiklik, marketin davranışları reel ücretleri eritti ve alım gücü aniden düştü. Zaten siz de ben de sokağa da baktığınızda insanlar fakirleşiyorsa tek göstergesi enflasyona göre zam almıyorum ya da enflasyona göre zam alsam bile enflasyon gerçek olarak açıklanmıyor denir.
Ya ben en fazla şuna dikkat ettim TÜİK'in verilerinde. Yurt içi e, üretici fiyat endeksi. Şimdi biz tabii hep tüketiciye bakıyoruz ama oradaki bir yıllık artış yüzde yüz elli bir. Birinci mesele bu. Burası yüzde yüz elli bir, öteki taraf yüzde seksen üç. Yani arada altmış sekiz puanlık bir marj var. Bu marj kapanmayacak. Yani üretici yüzde yüz elli e, ürettiği şey yüzde yüz elli pahalıyı üretecek ama satarken bu maliyetleri kendi ürününe yansıtmayacak mı? Birinci soru bu.
Tamam.
İkinci soru da şu. Şimdi burada alt segmentlere baktığımız zaman şunu görüyoruz. Ee, Sektörlere bakıldığında elektrik, gaz ve iklimlendirme yüzde dört yüz on altı artmış. yüzde dört yüz on altı bu TÜİK'in rakamı. Ham petrol ve doğalgaz yüzde iki yüz kırk beş, petrol ürünleri yüzde iki yüz on üç, yani rafine petrol ürünleri. Şimdi bu sanayinin zaten ana girdisi elektrik, doğalgaz, petrol değil mi? Yani nasıl oluyor bu?
Bir de ara malı ve sermaye malları. Yani ithalatın biliyorsunuz yüzde doksanı genelde o. Dolayısıyla döviz bazlı diğer girişler de oransal olarak bunlardan düşük değil.
İthalat sekizden on sekize geldi. İşte dolar kuru yani.
Aynen öyle. Onu diyorum işte, onu diyorum. Yani ithalatın bileşine baktı, bileşimine baktığınızda üç ana, ana madde vardır. Tüketim ürünleri, ara malı ve sermaye malı. Sermaye malı ve ara malı toplamda yüzde doksanı ithalatın bizde. Dolayısıyla onlar da direkt biraz önce söylediğiniz oranların hemen hemen aynı, aynı şekilde üretime bir girdi olarak, maliyet olarak yansıyor. Olay şu, birinci sorunuza geldiğimizde yüzde yüz elli bir enflasyon yaşayan, daha doğrusu üretim maliyeti yaşayan bir üretici o kadar saf mı, o kadar vakfeden bir kişi mi ki bunu raflara yansıtmasın? Hayalet bir ülkede mi yaşıyoruz biz? Ha şöyle olabilir. Bir normal dönemde, ekonominin normal döneminde aniden bir kriz yaşarsınız. Orada üfe ile tüfe arasında makas inanılmaz derecede artabilir. Çünkü o krizi yaşadığınızda talep üretim maliyetine yeterli derece cevap veremez ve inanılmaz derecede kısar kendini. Dolayısıyla ürettiğiniz mal elinizde kaldığı için kısa dönemde aradaki mesafe tüfe ile üfe açılabilir. Ama iki bin on sekizden beri krizi yaşayan Türkiye'de ve devam eden üfe tüfe farkı bu derece sürekliliğe sahip olamaz. Hiçbir ülkede böyle değildir. E, ve dolayısıyla e, üfeyi baz aldığımızda e, TÜİK'in e, tüfesinin doğru olmadığını da herhalde e, siz, ben, herkes, Ali Veli, Simitçi Hüseyin de biliyor diyebilirim.
E, peki şeyi soracağım. Yani şimdi bu e, doğalgaz, elektrik, şimdi Ukrayna meselesi devam ediyor. Yani Kuzey Akım patladı. E, Türkiye tabii e, büyük ölçüde yüzde kırk beş civarında Rusya'dan tedarik ediyor doğalgazını. Ama yüzde elli beşte spot piyasadan almak zorunda, L N G piyasasından ve e, benim e, enerji uzmanlarından öğrendiğim kadarıyla geçen sene Aralık ayında verdikleri fiyatın, yani Türkiye enerji ararken spotta üç katını sunarak enerji bulmaya çalışıyor, doğalgaz bulmaya çalışıyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi bu doğalgaz maliyetleri, şimdi diyoruz ya Aralık ayında işte yüzde on dokuz on altı olur mu olmaz mı, ama bu enerji maliyetleri bir yük olarak e, sanayinin üzerine gelmeyecek mi? Yani burada çok mu esasında iyimser ve umut var noktada duruluyor?
Şöyle, şöyle tersinden düşünelim. iki bin iki iki bin on döneminde enerji maliyetleri bundan düşük müydü? Elektrik hariç.
Değildi.
Yani petrolün varili yüz elli dokuz dolara çıktığını biliriz.
Doğru. Doğru.
yüz yirmi dolarlarda olduğunu biliriz. yirmi dolara inene kadar iki bin onları iki bin on ikileri buldu biliyorsunuz. Peki o zaman bizim enflasyonumuz niye tek haneydi? Daha doğrusu niye petrol fiyatları yüksel, yükselirken tek haneye düştü? Yani şunu demek istiyorum. Enflasyonu veya hayat pahalılığını sadece enerjiye bağlamak çok saflık olur. Ekonometride ya da işte ekonominin nedenselliğine bağlı analizlerde eğer bütün makro dengeleriniz yerindeyse, isterse petrol iki yüz dolara çıksın, enerji maliyetiniz ne olursa olsun o e, oransal olarak milli gelirde üretimi yükselteceği için sonuçta bir girdidir. Bunu e, e, gelire yansıtır. Yani sözün özü, özü şu, enerji maliyetlerine bağlı bir enflasyon yaklaşımı sadece bahaneye dayalı bir enflasyon yaklaşımı ta kendisidir. E, enflasyon e, düşerken enerji maliyetinin yükseldiği geçmiş dönemlerde şu anda tersi oluyorsa bunu başka nedenlerde aramak lazım. Bütçe açığında, cari açıkta tabii ki e, e, enerjinin maliyeti cari açığı etkiler ama enerjinin maliyeti muhasebe maliyetidir. Ne kadar enerji ithal ederseniz milli gelirinizi o derece artırıyorsunuz anlamına geliyordur. Aktiviteler o, o kadar daha hızlı oluyor anlamına geliyordur. Yani üretim kapasitesi bir ülkede artıyordur. Bizim enerji maliyetimiz e, petrolün kırk elli dolar olduğu bir dönemde, varilinin elli dolar olduğu dönemde yaklaşık kırk elli milyar dolardı yıllık. Şu anda da maksimum yetmiş seksen milyar dolar olsun. sekiz yüz milyar dolar milli gelir olan bir ülkede yetmiş seksen milyar enerji maliyeti devede kulak gibi bir e, yaklaşım diyebiliriz. Yani o sadece tamamen bahane diyebiliriz.
Tabii bu arada şunu unutmamak lazım. Türk lirası o zaman bir buçuk, yani dolar Türk lirası kuru bir buçukken şimdi on sekize çıktı. Dolayısıyla içeride biz üretiyoruz ama satın almaya çalıştığımız zaman T L bazında büyük bir zorlukla karşı karşıya kalıyoruz.
Burada işte o doların neden e, yukarıya gittiğini e, o ünlü deyimle makro ihtiyati tedbirlerde aramak lazım. Biz enflasyon yukarı giderken faizi aşağı indirirsek, biz cari açık veya dış ticaret açığı fazlayken hala üretim gücümüzü ikame yöntemiyle yerine koymazsak, ki o da yıllar alıyor, e ve arkasından harcamalarımızı gelirimize göre belirlemezsek, yani ayağımızı yorganımıza göre uzatmazsak halimiz buydu. beş yıldan beri bağıran ekonomistler boşuna bağırmadı herhalde. Ya da bağırarak cebine bir şey girmedi onların. Yurdunu düşünerek, ekonominin yanlışlarını söyleyerek bunlar sentezlerini yaptılar. E, olan e, e, durumda böyle. Yani köyü gören e, ekonomistler şu anda köyün ne olduğunu e, daha açık bir şekilde piyasaya gösterdiler ya da kendileri gördü. Yani görünen köy kılavuz istemez misali. Zaten köy gözüküyordu orada yani.
Sayın Cumhurbaşkanı Şubat'tan itibaren enflasyon düşecek diyor. Tabii bunda acaba resesyon ya da durgunluk beklentisinin rol oynadığını düşünebilir mi?
Hiç alakası yok. Sadece matematik.
Yok mu?
Ben ben köşemde de yazdım. Matematik, matematiğin sihrine dayanarak bir enflasyon oranı düşüklüğü. Bakın enflasyon bir orandır.
Ama fiyatlar bir endekstir. Enflasyon fiyatlardaki yüzde değişimdir. Yüzde değişim düşse bile hayat pahalılığı devam edecek. Yani örneğin Şubat'ta yüzde beş enflasyon olduğunda, Şubat'ta yüzde beş ya da yüzde üç enflasyon olduğunda geçmiş aylara göre siz daha yüzde üç hayat pahalılığına maruz kalıyorsunuz demektir. Ama enflasyon oranı düşüyorsa fiyatlar düştüğü anlamına gelmiyor. O matematiğin sihrinden yararlanacağını bildiği için siyasetçiler şimdiden peşin konuşuyor. Böyle bir ekonomide peşin konuşmak çok tehlikelidir. Yani matematiğe dayalı peşin konuşabilirsin ama o gün ne olacağını da kimse bilmiyor. Çünkü hafif bir enflasyon düşüklüğünde ücretleri ona göre ayarlarsan, yani daha düşük ücret verirsen alım gücü düşecektir, üretim gücü düşecektir. Sizin dediğiniz resesyon bir sonraki dönemde kapımızı çalacaktır. Ama hiperenflasyonla dikkat edelim.
Bir dakika, bunu açmanız gerekiyor. Resesyon ve hiperenflasyon kol kola mı gelecek diyorsunuz?
Bir dönem sonra.
Yani böyle bir şu anda bir varsayımınız, tahayyülünüz var mı şu dönem?
Şöyle, şimdi Şubat'ta enflasyon düş, daha doğrusu Aralık'ta enflasyon düşecek. Yani yeni yıla mesela e, siyasetçilerin e, yaklaşımıyla yüzde seksen beş enflasyon yerine zannedersem yüzde altmış enflasyonla gireceğiz. Bu onların hesabı. yüzde altmış enflasyonla girersek yüzde seksen doksan enflasyonu yaşamış, hayat pahalılığına erişmiş, ücretler ona göre erimiş bir vatandaş ya da vatandaş grubu yüzde altmışa göre zam alacaktır. yüzde altmışa göre zam alan yirmi beş yüzde puanlık bir gelir azlığıyla talebini azaltacaktır. Mutfağa daha az ürün e, yiyecek sokacaktır. Arabasını yenilemeyecektir. E, raflarda daha az e, tüketim yapacaktır. Ve dolayısıyla üretimi, raflardaki üretimi kısacaktır bir bakıma. Bu da resesyon demektir. Her resesyonun sonucunda hiperenflasyon bizim gibi e, doğal olarak gelir. Yani şu anda zaten enflasyonu yüksek olan bir memlekette hiperenflasyona giden bir yol açılır. Aslında biz yeni tanımlı hiperenflasyonu zaten yaşıyoruz. Daha önce söylediğim gibi yeni tanımdan kastım şu. Gelirsizliğin getirdiği yüksek enflasyon seksen ve üzerindeyse zaten hiperenflasyondur yeni tanıma göre. Yani yüzde iki yüz, yüzde üç yüzü yaşamamıza gerek yok. Biz alım gücümüze göre enflasyonu zaten yüzde iki yüz, üç yüz yaşıyoruz. Onu demek istiyorum.
Hocam peki şimdi gelmişken bu enflasyon şeyinden, batağından çıkmadan önce bir de şu ENAG'la tüik arasındaki farkı bir daha konuşalım. Şimdi bu birkaç gün önce Cuma günüydü sanırım yanılmıyorsam, ya Cuma ya da Cumartesi günü İstanbul Ticaret Odası da İstanbul enflasyonunu ücretliler endeksini açıkladı. E, orası da yüzde yüzü aşmış bir veri ortaya koydu.
Geçinme endeksi, evet ha.
Geçinme endeksinde, ücretler geçinme endeksinde biz buna İstanbul enflasyonu diyoruz ama zaten bu öncü, yani TÜİK'in de öncü göstergelerinden biriydi.
Hı. Tabii doğru. Tabii.
Şimdi onlar öyle açıkladı. Siz yüzde yüz seksen açıkladınız, tüik de seksen açıklıyor. Yani sizin bu e, TÜİK'in yüz puan üzerinde olmanız, tabii vatandaş merak ediyor. Yani şimdi şöyle, ben de bir yurttaş olarak benim hissettiğim enflasyon yüzde seksen değil.
Doğal olarak.
Yani tam hissedemiyorum ama ben yüzde yüz elliden az olmadığını düşünüyorum. yüz seksen mi iki yüz mi onu çok bilemiyorum ama buradaki bu makasın bu kadar açık olmasını siz nasıl izah ediyorsunuz?
E, iki noktada yaklaşacağım. Bir, e, TÜİK'e sormak lazım bunu aslında.
TÜİK'e soralım ama sormayalım hadi TÜİK'e. E, e, siz yüz puanlık bir farkı e, bir kenara bırakın. Ben diyorum ki üç aylık bir fark var. TÜİK'le enag arasında veya TÜİK'le İTO arasında üç aylık fark var. Bakın e, biz yüzde seksen ikilere geldiğimizde TÜİK yüzde elli elli beşlerdeydi. Baz etkisiyle o ay yüzde sekiz zannediyorsam açıkladık biz ve aniden enflasyon, Hilmi Bey, aniden enflasyon yüzde seksenden yüzde yüz yirmiye çıktı bizde. Baz etkisiyle dikkat edin. Ve ondan sonra da klasik İTO ile beraber aynı enflasyon, hemen hemen aynı enflasyon açıkladık İTO ile ve yüzde yüz seksen altıya kadar getirdik. TÜİK, seyirciler de çok dikkat etsin buna. TÜİK o söylediğimiz dönemde yüzde elli beşlerden yüzde altmışları yetmişleri yakaladığı dönemde TÜİK'in enflasyonunda baz etkisi kavramını sildi TÜİK. Sildi derken enflasyon çok düşük geldi o dönemde. Düşük gelince bir de bir önceki yıla göre enflasyon oranı yine yüzde elli beşlerde, yüzde altmışlarda, altmış beşlerde kaldı. Bizim o dönemdeki yüzde seksen iki enflasyon yüzde yüz yirmilere yükseldi baz etkisiyle. O düşecektir büyük ihtimal. Zira yine e, bugünkü açıkladığımız verilere bakarsanız dokuz aylık enflasyon yüzde yüz bir bizde.
Evet.
Ve üç aylık enflasyonla beraber o yüzde yüz yirmilere en fazla maksimum çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve e, İTO'nun enflasyonuyla beraber arayı kapatacaktır. Yani sonuçta e, TÜİK baz etkisini çok iyi kullandı. O baz etkisini Aralık'ta ve Ocak'ta yine çok iyi kullanarak enflasyon sanki düşmüş gibi bir e, matematiksel işlemle halka sunacaktır. Ama bu ayağa kurşun sıkmadır. Bakın bunu ekonomist olarak söylüyorum. Hayat pahalılığını en üst düzeyde iki bin yirmi iki yılında yaşamış bir e, tüketici grubuna siz baz etkisiyle düşen enflasyon oranında ücret verirseniz ekonomiyi daha da durgunluğa eriştirirsiniz. Söylüyorum. Aralık otuz bir itibarıyla oluşan enflasyona göre zam verirseniz Türkiye ekonomisinin ayağına bir kurşun daha sıkarsınız.
Peki şimdi Ekim...
Burada bir öneri yapabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Ee, belki de gerçek gündem e, kanalıyla bunu e, Türkiye gündemine sokabiliriz. Bir ülkede yıl içinde enflasyon nerede maksimum olmuşsa o maksimum noktada e, zam yapılacağı gün o maksimum oranda yapılması gerekiyor ücretlere. Örneğin Ekim ayında yüzde seksen altı ise, Eylül ayında yüzde seksen altı ise ve maksimumsa bu, Aralık otuz birde yüzde altmışa düşse bile devletin yüzde seksen altıdan zam yapması gerekiyor. Gerçek kabul ederek. Çünkü niye? O hayat pahalılığını yaşadınız siz. Ya da şöyle düşünün, biz Ocak bir itibariyle e, ücretlere zam yapmayı Ekim'e alsaydık, Ekim'in birine yüzde seksen altı zam görecekti değil mi insanlar? Çünkü hayat pahalılığında gerçekten onu eritecek enflasyon oranı, zam oranı yüzde seksen, seksen, seksen üçtür. O oranı yapmasını tavsiye ediyorum ben. Yani yıl içinde maksimum enflasyon oranı maaş zammı ne zaman olursa olsun geçerli enflasyon maaş zammı olarak önümüze gelmesi gerekiyor. Bunu da söylememiz gerekiyor. Yoksa durgunluğun e, tekerini biraz daha hızlandırırız. Onu söyle, söyle. Onu vurgulayayım ben.
Yani sonuç itibariyle esasında siz şunu diyorsunuz. Bugün enflasyon yüzde seksen üç tüik enflasyonundan, tüik enflasyonundan bahsediyorum.
Ve bunu da maksimum kabul edelim.
E, tabii Türkiye şunu yaşadı. Aralık ayında e, işte yüksek bir enflasyon yaşamıştı. Ben de tam oranı bulmaya çalışıyorum burada. Heh, buldum.
on, on üç, on dört.
E, Kasım ayında üç virgül elli bir, Aralık ayında on üç virgül elli sekiz. Şimdi Aralık'ta tabii bu bir iki olduğu zaman oradan on iki puan gitmiş olacak. Dolayısıyla biz seksen yani on iki puan gerilemiş olacak.
Tabii.
seksen beşten belki yetmiş üçe inmiş olacak. Siz diyorsunuz ki altmış beşe düşse bile Aralık ayında seksen üç, en az seksen üç olması gerekiyor.
yüzde seksen üç zam verilmeli. En, aynen öyle. Yoksa durgunluğun dediğim gibi tekerini daha çok hızlandırırız. Ve mantık da bunu götürmüyor ama. Bakın ne yaptık? Eylül itibariyle bütün hayatın yükünü seksen üçle yüklendik mi?
Evet.
Pahalılığı. Ondan sonra düşse bile, enflasyon oranı düşse bile hayat pahalılığı devam ediyor. Aylık yüzde üç, yüzde üç, yüzde üç artsa bile enflasyon oranı seksen üçün üzerine tekrar koymamız gereken yüzde üçlük ağırlık da var. Halbuki biz onun tersine altmışla zam vereceğiz. Bu yanılgıya düşmesin hükümet. Bu yanılgıya aslında hiçbir hükümet düşmesin. Sadece bu değil. Ve her, her dönemde e, zam zamanı ne olursa olsun yıl içinde yaşanan en büyük enflasyon oranı ücret artışı olarak yansıtılsın. Bu da kalıp olsun.
Peki,
Hatta bunu kanunlaştırsın devlet.
esas da çok iyi bir öneri. Ee, biz çalışanlar bakımından tabii ki. Ee, şunu da sormak istiyorum. Şimdi bugün Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nde e, bir etkinlik vardı. İşte Basın İş, Disk Basın İş, Türkiye Gazeteciler Sendikası, Türkiye Yazarlar Birliği e, yöneticileri oradaydı. Sonrasında Türkiye Gazeteciler Sendikası Sirkeci Büyük Postane'de bir eylem yaptı. İzmir'de ve Ankara'da da benzer eylem, eylemler gerçekleştirdi saat on üç itibariyle e, Türkiye Gazeteciler Sendikası. E, bu neden? Çünkü dezenformasyon yasası diye kamuoyunda bilinen e, teklif, tasarı e, yeni yasama yılının açılmasıyla birlikte meclise geliyor, geldi. E, tabii bu e, özellikle medya, e, televizyonlar, internet siteleri, gazeteleri için çok ciddi bir e, tehdit. Hepimiz için tehdit. E, bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz ilk bu e, tasarı geldiğinde ENAG'la da bir bağını kurmuştunuz. E, Profesör Doktor Veysel Ulusoy nasıl değerlendiriyor bu yasayı?
Aslında enag yasası bu. E, fakat biraz daha detaylandırıldı, biraz daha dallandırıldı e, ve bize sunuldu. E, biliyorsunuz e, yani enag yasası e, bir bakıma e, gizlice hazırlanmış bir kanun tasarısı.
Ne demek enag yasası?
E, bir e, medya grubu tarafından e, elde edildikten sonra yabancı bir medya kuruluşu halka sunuldu ve e, bir bakıma hükümet biraz geri adım atmak zorunda. enag yasası şu demek. Yani e, Yetkili kurum, devlet kurumu haricinde veriyi veren, bilgi sağlayan ve benzeri bir kurum istemiyoruz. E, ve biz bunu engellemek için elimizden geleni yapacağız. Bunun en son noktası yasa çıkarmaktır, kanun çıkarmaktır biliyorsunuz. Yoksa tüik e, bizi e, e, hala devam eden e, kapsamda hem soruşturmaya hem de davaya tabi tuttu. Kasım üçte de bizim, e, burada da söyleyeyim, e, bir duruşmamız olacak Ankara'da.
üç Kasım'da.
üç Kasım'da. Ona da gideceğiz, e, kendimizi savunacağız.
Ankara İdare Mahkemesi'nde mi? Nerede?
E, evet, evet, evet. E, Asliye, Asliye Hukuk'ta, on beşinci Asliye Hukuk'ta.
Asliye Hukuk'ta.
Dolayısıyla bu ilk etapta e, toplum tarafından enag yasası olarak kabul edildi. Yani kimse kanun çıkartırken enag yasası demez ama ondan sonra da ertelendi, yeni yasama dönemine bırakıldı ve içine sizler girdiniz, medya kuruluşları, haber kuruluşları ve benzeri. Birinci kısımda bunlar yoktu. Dolayısıyla hala enag yasası olarak adlandırılabilir. Biz bundan memnun muyuz? Hayır. Yani bizi stresi sokuyor muhakkak. Ama size ilginç bir şey söyleyeyim mi ben? Ben bu yasaya karşı değilim. Ben bu yasanın taraftarıyım.
Neden?
Canı gönülden bu yasanın çıkmasını istiyorum.
Niçin?
Çünkü ne diyor biliyor musun orada maddede? Kişi, tüzel ve özel kişiler diyor. Herkes buna tabi. Yani kamu kuruluşları dahil, buna herkes tabi. Dezenformasyonu veren kuruluş bu kanundan etkilenecek. Vermeyen tüzel veya özel kişi, tüz, yani özel olarak ben, tüzel olarak belki enag doğru bir bilgi veriyorsa bundan gocunmaması gerekiyor. Dolayısıyla biz gocunmuyoruz bunda. Hem Veysel Ulusoy olarak hem enag grubu olarak. Ama tüik de bu işin içine girecek, haberleri olsun. Ve tüik de yasa geçtikten sonra ENAG'a karşı olacak bir herhangi bir harekette, ki o geleceğini biliyoruz, TÜİK'le karşılaştırmayı biz isteyeceğiz mahkemeden. Çünkü tüik daha önce söylediği gibi bütün fotoğraflarını aylık itibariyle çekiyor, store ediyor, yani bir, bir yerde saklıyor ve enflasyon hesabını çok yalın bir şekilde söylediğini iddia ediyor. Biz o karşılaştırmayı o dönemde yaptıracağız. Eğer bize de dava açılırsa burada. Yani sözün özü, uzatmayalım. Ben bu yasayı istiyorum. İstiyorum çünkü o kadar eminiz ki biz, kendi kurumumuz, kişi bazında şahsım, ee, ama kurumlar da bu kapsamda, devlet kurumları da içinde olduğu için karşılaştırma olanağı sağlayacak bize. Mutluyum yani.
Evet, ben de bir gazeteci olarak istemiyorum. Çünkü <laughs> bu çok e, zor günler e, getirecektir tüm medyaya, tüm gazetecilere, tüm eleştirel, gaz, yani hakikaten gazetecilik yapmaya çalışan, hakikate erişmeye çalışan, hakikat bekçiliği yapan, bunun için e, kılı kırk yaran gazeteciler için çok zorlu bir dönemin e, kapısını açacaktır bu e, tasarı yasalaşırsa.
Kanun çıksa bile yani onunla oynayacak ya da onu harekete geçirecek bir kuvvetin e, olacağını zannetmiyorum ben. Orada dursun, kanun olacak bu, yasası olacak.
Bakalım. Umarım e, o <laughs> o günleri görmeyiz. Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
E, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın sayın seyirciler.